Aşağıdakilerden hangisi din anlayışındaki yorum farklılıklarından biri değildir? A. Fıkhi yorumlar, B. Nakli yorumlar, C. İnançla ilgili yorumlar, D. Tasavvufi yorumlar. Fıkhi yorumlar, inançla ilgili yorumlar, tasavvufi yorumlar. Bunlar İslam anlayışındaki farklardır ama nakli yorumlar değildir. Cevabımız B şıkkı. Tevhid inancı hakkında bilgilendirmek, din adına doğruyu arayanlara yol göstermek, hurafe ve batıl inançlardan dini korumak. Yukarıda verilen bilgiler İslam düşüncesindeki yorum farklılıklarından hangisiyle ilgilidir? A. İnançla ilgili yorumlar, B. Fıkhi yorumlar, C. Tasavvufi yorumlar, D. Entelektüel yorumlar. Bunlar inançla ilgili yorumlardır. Cevabımız A şıkkı. Sözünde doğru, vaadinde sağlam olmalıdır, vefalı olmalıdır, yumuşak huylu olmalıdır, her zaman güzel bir sabır üzere olmalıdır. Yukarıda verilen öğütleri anlatan Ayşe aşağıdaki yorum biçimlerinden hangisini açıklamaktadır? A. Tasavvufi yorumlar, B. İnançla ilgili yorumlar, C. Fıkhi yorumlar, D. Örf adetler. Evet, ahlaka dair yorumlar hangi bölüme aitti? Tasavvufi yorumlara aitti değil mi? Cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki İslam düşüncesinde yorumlardan hangisi diğerlerinden farklıdır? A. Hanefilik, B. Mevlevilik, C. Şafiilik, D. Malikilik. Evet, bildiğimiz üzere Hanefilik, Şafiilik, Malikilik bir kategoride, Mevlevilik ise bu kategoriye dahil değil. Cevabımız B şıkkı. 1. Din anlayışı vahye dayanır. 2. Peygamberimizin zamanında mezhepler yoktur. 3. Din anlayışı zaman ve mekana göre değişir. 4. Din vahye dayanır. Yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Evet, din anlayışı vahye dayanır. Yanlış. Din vahye dayanır. Din anlayışı değil. 2. Peygamberimiz zamanında mezhepler yoktur. Doğru. Din anlayışı zaman ve mekana göre değişir. Doğru. Din vahye dayanır. Doğru. O zaman 1, 2, 3 doğrumuz vardır. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi fıkhi yorumlar ile ilgili değildir? A. Evlenme, B. Abdest, C. Miras, D. Hoşgörü. Hoşgörü fıkhi değil, tasavvufi yorumdur. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarından biri değildir? A. Allah'a iman, B. Meleklere iman, C. Zekat vermek, D. Ahirete iman. Zaten A, B ve D şıklarında iman kelimesi geçiyor. C. Zekat vermek ise imanın değil, İslam'ın şartıdır. Cevabımız C şıkkı. Çalap nurdan yaratmış adını Muhammed'in, aleme rahmet saçmış canını Muhammed'in. Hak yarattı aleme aşkına Muhammed'in, ayı günü yarattı şenkine Muhammed'in. Yunus Emre.
Bu şiirde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Tabii ki peygamber sevgisi vurgulanıyor değil mi? Hazreti Muhammed'in nurdan yaratılmış olduğunu bahsediyor. Alemlere rahmet olduğundan bahsediyor. Bu yüzden tabii ki peygamber sevgisi, cevabımız B şıkkı. Sevgisi ve hoşgörü şiirlerinde ana temadır. Türbesi Konya'dadır. Sema törenleri yaygındır. Yukarıda verilen bilgiler hangi İslam bilgini kastedilmektedir? Evet, zaten Konya'dan hemen yakalamış olmamız gerekiyor. Tabii ki Mevlana, cevabımız C şıkkı. Yol arkadaşı demektir. Alevilik Bektaşilik'te evli olan iki çiftin pir huzurunda ikrar verip yol kardeşi olmalarına nokta nokta denilmektedir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir? A. Sema, B. Müsahiplik, C. Razılık, kul hakkının sorulması, D. Dua, gülbenk. Evet, burada kişinin kendisine bir kardeş edinmesi hangi şeyle anılıyordu? Müsahiplik değil mi? Cevabımız B şıkkı.